Müslüman devlet bünyesinde gayrimüslimler de yaşayabilir, zimmi olarak yaşayabilirler ve onların pek çok hakları vardır. 1908'de ikinci Meşrutiyet ile ülkemiz dahilindeki gayrimüslimler nice haklara kavuştular. Daha evvel bunlar askere alınmazken artık bunlar askere de alınabilecek. Hükümler bu şekilde. Bunu Bediüzzaman'a soruyorlar. Diyorlar ki gayrimüslimin askerliği nasıl caiz olur? El cevap dört vecihle. Evvela askerlik kavga içindir. Dünkü gün siz o dehşetli ayı ile boğuştuğunuz vakit karılar, çingeneler, çocuklar, itler size yardım ettiklerinde size ayıp mı oldu? Yani askerlik savaş için, kavga için, yani nasıl yani bir olay yaşanmış o günlerde. Eskiden böyle ayı gezdirirler, ayıyı oynatırlardı. Bazen de ayı böyle insanlara saldırır. İşte böyle bir hengamede kadınlar, çingeneler, çocuklar, köpekler size yardım etti ayıya karşı. Bu diyor ayıp mı oldu? Ayıp değil, yardımcı olmuş oldular. Osmanlı'nın da girdiği bir savaşta bu ülkenin vatandaşı olarak gayrimüslimler de askere alınmışlarsa onlar da o savaşta içimizde bulunurlar, düşmana karşı savaşırlar. Burada karı ifadesi yani günümüzde tek başına kullanılmıyor. Kadın veya hanım ifadesi kullanılıyor. Tek başına kullanıldığında biraz günümüzde argo gibi. Ama karı koca dediğimizde günümüzde de kullanılan bir ifade. Yani evli olan kadın erkeğe karı koca tabiri kullanılır. Osmanlı'nın o günkü toplumunda 1908, 9, 10 o yılları düşünürsek bu tabirde herhangi bir beis söz konusu değil. Saniyen Peygamberin aleyhissalatü vesselam Arap müşriklerinden muahit ve halifleri var idi. Yani Peygamberimizin ehli kitapla Medine Sözleşmesi'nde ortak hareketleri olduğu gibi müşriklerle de var. Civarda müşrik kabileler var. Ama Medine'yi muhafaza noktasında, vatandaşlık noktasında Medine Sözleşmesi'nde onlara da yer verilmiş. Eğer Medine'ye bir hücum olursa beraber şehri muhafaza edecekler. Beraber kavgaya gider idiler. Bunlar ise ehli kitaptır. Yani <laughs> İslamiyet'te kitapsızlar bile sizin vatandaşınızsa onlarla ortak hareket edebilirsiniz bazı meselelerde. Kaldı ki Yahudi Hristiyanlar diğerlerine göre daha önde kabul edilir. Bize daha yakın kabul edilir. Neden? Ehli kitap. Allah'a inanıyorlar, ahirete inanıyorlar ve belli bir takım mükellefiyetleri, sorumlulukları var ibadet noktasında.
Orduda toplu olmayıp müteferrik olduklarından bizdeki ekseriyet ve kuvveti hissiyat mazarrat-ı mütevehhimeye karşı set çeker. Yani bunlar orduda toplu halde değil. Yani diyelim ki birinci ordu, ikinci ordu, üçüncü ordu gibi ordular oluyor. Veya Tugay, Tümen gibi ordu birlikleri oluyor. Bütün Ermeniler bir yere, bütün diyelim Rumlar bir yere, böyle bir uygulama da yok. Müslümanlarla karışık vaziyette olacaklar. Böyle olunca bunlardan gelebilecek bir takım zararlar hatıra geliyor mu? Geliyor. Yani Osmanlı gayrimüslimlerle bir savaşa girdiğinde, yani diyelim bir Yunan'la, bir Bulgaristan'la bir savaş gibi bir duruma girdiğinde içimizdeki gayrimüslimler bunlarla aynı dine mensup. Acaba onların tarafına mı geçer? Hatıra geliyor. Ama içimizde dağınık vaziyette bulunduklarından bunlardan gelebilecek zararlardan emin olabiliriz. Ona dikkat çekiyor. Tabii bu gibi uygulamalarda yine en azından huzu hidrakum ayet-i kerimedeki, yani ihtiyatlı olun, tedbirinizi alın. Su uyur, düşman uyumaz derler. Su, sü olarak da bu telaffuz ediliyor. Su asker demekmiş. Asker uyur ama düşman uyumaz. İçimizde de bazıları din noktasında kendini farklı gördüğünden evet zarar da verebilir. Hatıra bu geliyor. İhtiyatlı olmak elbette gerekir. Salisen düveli İslamiye'de, İslam devletlerinde velev nadiren olsun gayrimüslim askerlikte istihdam olunmuştur. Yeniçeri Ocağı buna şahittir. Yani Yeniçeri'de Osmanlı Hristiyan tebaadan asker devşiriyor ve onlar bunu gönül hoşluğuyla zaten veriyorlar. Yani zorla böyle almak gibi de değil. Yani istiyorlar ki çocuğumuz Osmanlı'da işte asker olsun, orada maaşını alsın. Hatta yükselebiliyorlar da. Yani askeri içerisinde yükselebiliyorlar. Tabii İslam eğitimi üzere onlar yetiştiriliyor. İslam'ı da kabulleniyorlar. Rabian, neslen ve serveten tedennimize ve gayrimüslimlerin terakkisine sebep askerliğin bizde münhasır olmasıydı. Osmanlı savaşçı bir millet. Tarihi incelenecek olursa ne büyük savaşlar yapılmış. Cephede Müslümanlar savaşıyor. Gayrimüslimler onlar gerideler. Onlar ticaretle, sanatla meşguller. Böyle olunca biz cephede devamlı askerimizi kaybetmişiz. Neslimiz azalmış, zayıflamış. Onlar ise cephe gerisinde ticaretleri iyi, işleri tıkırında. Onlar ilerlemişler.
Zira bundan kaç asır evvel şu devletin nüfus-u İslamiyesi 40 milyondan fazlaydı. Yani eskiden nüfusumuz Müslüman nüfusu olarak daha fazlaydı diyor. Ve şimdilik içimizdeki o gayrimüslimler o vakitte yalnız 5-6 milyon idi. Servet ve ticaret elimizde idi. Halbuki biz 20'ye yuvarlandık. Yani Osmanlı özellikle son zamanlarında Osmanlı-Rus Savaşı gibi veya işte Viyana önlerine kadar gitmek, oradaki savaşlar gibi. Daha sonrasında Yunanistan'ın kalkışmada bulunması, onlarla savaş, işte Balkan Savaşları gibi devamlı savaşlar olmuş. Böyle olunca Osmanlı cephede askerlerini bayağı kaybetmiş. Daha evvelinde hem de birkaç asır evvelinde 40 milyon Müslüman varken son dönemlerde bu 20 milyona kadar düşmüş. Ve fakir bataklığına düştük. Onlar fakrın ayağı altından çıkıp servetin başına binerek 10 milyona çıktılar. Yani biz 40'tan 20'ye yarı yarıya inmiş olduk. Onlar ise 5-6 milyon iken 10 milyona çıktılar. Nüfusun üçte biri veya bazı yerlerde belki ikide biri gibi öyle bir duruma geldiler. Bunun en mühim sebebi, mesela senin 4 oğlun varsa askerlik mülahazasıyla evlenmezler. Şayet evlenseler memuriyet ilcasıyla kedi yavrusu gibi her tarafa gezdirerek mahsul hayatını zayi edecektir. Yani askere alındığında, asker ortamında, yani savaş zamanları orada evlenmeleri nasıl olacak? Çoluk çocuğu bir yerde, kendisi cephede zor. Döndüğümde evleneyim der. Ama bütün işi askerlik olanlar var. Onlar zaten evlenebiliyorlar. O işin ayrı bir yönü. Veya memuriyet yaptı. Memuriyette bugün burada, yarın başka yerde ve mahsul hayatını zayi edecek. Delil istersen Van'a git. Bir Ermeni kapısını, bir İslam dergahını aç, bak. Göreceksin ki Ermeni evi 10 sağlam delil gösterecek, İslam'ın evi 2 zayıf bürhanı nazar-ı ibrete arz edecektir. O zaman da Ermenilerin yaşadığı en büyük merkezlerden birisi Van ve Van'da Ermeni mahalleleri de var. Ve O bölgede hayli nüfusları bulunmakta. İşte bir Müslüman evine git, bir de Ermeni evine git diyor. Ermeni kapısını açtığında göreceksin 10 tane sağlam delil. Yani 10 tane çocuğu var ve çocuklarını yetiştiriyor. Bir Müslüman evine git, işte oğulları askere gitmiş, askerde hayatını kaybetmiş gibi iki zayıf bürhan, geriye iki çocuk kalmış. Bu şekilde görülecek. Yani dolayısıyla anlaşıldığı kadarıyla şu görülüyor. Müslüman devlette gayrimüslim azınlıklarda ihtiyaç varsa askere alınır. Bildiğim kadarıyla günümüzde gayrimüslimler de askerlik yapıyorlar. Bir kısmı belki bedelli yapıyor, bir kısmı da doğrudan askere alınıyor. Ekseriyet itibariyle daha çok geri hizmetler gibi oralarda istihdam ediliyor. Silahlı kısımlar veya hassas bir takım yerler oralarda ne olur ne olmaz ihtiyaten buna dikkat ediliyor. Ama bir öz olarak bakıldığında Müslüman bir devlette gayrimüslimler de askere alınabilir mi? Evet, alınabilir.